Rockefeller'ın atası olarak, hatta soy ağacının başına kendisini koyan bir adamdır. Amerika'yı ortaklarıyla birlikte inşa etmiş ve günümüz Rockefeller'ların Osmanlı döneminde bile etkisi vardır. Bugün Avrupa'da Osmanlı ile alakalı ya da Selam sevgili dostlarım. Bugün Rockefeller Hanedanlığı'nı anlatacağım. Bildiğimiz gibi bu aile gerçekten New York'ta yoksul bir aileyken çalışıp zengin olup petrol üzerinden mi zengin olmuş? Bu ailenin geçmişi var mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki de hikaye, standart anlatılan hikaye bu ailenin New York'ta yaşayan bir kasabalı olduğu ve bu kasabada yapmış oldukları ticaret sayesinde zengin olduğu gibi hikayeler var. Petrol üzerinden zengin olduğu gibi hikayeler var. Ama bunların hiçbiri gerçeği yansıtmamakta ki ailenin geçmişi çok daha eskiye dayanmakta. Bugün bunları tüm detaylarıyla değinmeye gayret göstereceğiz. Muhtemelen siz bu videoyu bir saatten az bir sürede izleyeceksiniz. Ben de bunu mümkün olduğunca aşırı detayları kaçmadan minimum sürede vermeye çalışacağım. Çok fazla vaktinizi almadan detaylara geçelim. Öncelikle bu aile finans anlamında, politika anlamında, petrol anlamında dünyanın en zengin ailelerinden biridir. Dünyanın en zengin ailelerinden geçiyor. Aynı zamanda da Amerika'nın en zengin ailesi olarak gözükmekte. Bu ailelerin kendileri gibi güçlü ailelerle birlikte dünyayı etkileyecek kararlar alabileceğini biliyoruz. Bu aileler neler yapabilir? Bu aileler dünya üzerinde ne gibi etkileri olabilir diye düşünüyorsanız hemen size bu etkilerden bahsedeyim. Savaş çıkarıp çıkarlarına uymadığı durumda savaşı bitirebilirler. Dünya üzerinde istedikleri aileyi güç sahibi yapabilirler. Destekledikleri siyasileri iktidar yapabilirler. İstedikleri kişi ya da devletlere ambargo uygulayabilirler. Ticarete istedikleri gibi yön verebilirler. Yarattıkları algıyla arz talep ilişkisini manipüle edebilirler. Bu ailenin asıl iş kollarından birinin politika olduğunu söylüyoruz. Neden bir iş kolu olabilir bu politika, bu ailenin, Rockefeller ailesinin neden iş koludur? Öncelikle yapmış oldukları ticarette belli bir noktaya kadar iyi giderken siyasi tarafta güç sahibi olmadıkları için otoriteler tarafından zarar görüyorlar ve bu zarar görme sonucunda kendilerini politika anlamında geliştirmeye gayret gösteriyorlar. Bunu da esas iş modelleri arasına ekliyorlar. Ailede kesinlikle Amerikalı olma bilinci yoktur. Zaten esasen kendilerini dünya vatandaşı olarak görmektedirler. Dünyanın birçok ülkesiyle, dünyadaki birçok insanla ticaret yapabilirler. Böyle dini, etnik köken ve farklılıkları gözetmezler. Onların düşünce yapı tarzları çok daha farklıdır. Aile zaten Amerikalı da değildir. Ailenin soyu eski Roma dönemine kadar gitmektedir. Bu da zaten bir ailenin Amerikalı olması için ya İngiliz kökenli bir Amerikalı olabilir ya da Amerikan yerlisi olması gerekiyor. Ailede bu durum da söz konusu değildir.
Yani bilindiği gibi safkan bir Amerikalı aile değildir. Ailenin hikayesine kronolojik bir sıra şeklinde devam edeceğim. Biraz daha böyle genelde internetten baktığınızda New York sonrası hikayesi çıkar. Ben biraz daha New York öncesi başlayan hikayelerinden bahsedeceğim. Sonrasında New York dönemini anlatacağım. Amerika dönemini anlatacağım. Şimdi bu aile tüccar, ticaret yapan bir aile olarak gözümüze çarpıyor. O eski dönemlerde ticaret yapmak günümüzdeki gibi kolay değildi. Günümüzde şimdi birçok kitap okuyabiliyoruz, internetten faydalanabiliyoruz, vizyon sahibi olabiliyoruz. Ama o dönem için bu vizyona sahip olmak gerçekten enteresan bir şeydi. Çünkü bu işlere kanalize olan ya da seni yönlendirebilecek insanlar yoktu. Şunu yaparım, bunu yaparım diyecek vizyona da sahip değildiniz. Ama bu aile kendini bildiği bileli ticaretin içerisinde olan bir aileydi. Rockefeller'lar ticaretlerini yaptıkları bölgede çok uzun vadede kalamamışlardır. Otoriteler tarafından belli noktada dikkat çekiyorlar ya da diğer ticaret yapan insanların önüne geçtiklerinde bu insanlar tarafından artık istenmediği durumda farklı yerde ticaretlerine devam etmek durumunda kalıyorlar. Zaten bu otoritelerle zıtlaşma durumu onları belli bir noktadan sonra otoritelerle samimi hale getirecekti. Günümüz Rockefeller'ların süreci bu şekilde başlayacaktı. Artık otoritelerle yakın ilişkiler kurmaya çalışan ve ticaretlerini geliştirmek için siyasi tarafa önem veren Rockefeller'lar doğacaktı. Çünkü o döneme kadar Avrupa'da birçok yeri geziyorlar, ediyorlar. Birçok kasabada ticaret yapmaya çalışıyorlar. Belli bir noktadan sonra istenmiyorlar. Bunun içerisinde bazı aile bireylerinin ve dolandırıcılıkları da meşhur. Hatta bunun en belirgin örneğini New York döneminde vereceğim size. Aile otoritelerle ilişkilerini kurmayı geliştirirken bu sadece bir ülke olarak düşünmeyin ama büyük otorite ilişkisini ilk olarak İngiltere'de yapıyor zaten. İngiltere kaynakları belli noktadan sonra bayağı tıkanıyor. John Rockefeller döneminde kendisinden önceki kuşağın tanınmaması için birçok arşivi toplatmıştı zaten. John Rockefeller önce zaten soy ağaçlarında bile William Rockefeller'ı çok fazla göremezsiniz ya da onun babası olan Lewis Rockefeller'ı göremezsiniz. Çünkü kendinden bir kuşak öncesindeki William Rockefeller'ın ünü, şöhreti kötü olduğu için bunu örtbas etmesi gerektiği için kendinden önceki kuşağı önünü kapat. Bunun için de kendi medya gücü de vardır. Şimdi Avrupa yıllarında zorunlu olarak kasabadan kasabaya göç etmek, bir şekilde hayatlarına devam etmek için çaba gösterirken İngiltere'de ilişkilerini geliştiriyorlar Britanya döneminde. Bunun için şöyle söylemler var. Prenslerle aralarını iyi tuttukları, Hatta iktidara gelecek diğer azınlık gruplara iktidara gelmeleri için destek vermeye çalıştıkları ve bunu şöyle düşünebilirsiniz. Osmanlı'nın içinde sarayda bile devşirme kişiler var. Bir şekilde böyle soylu olmayan kişilerin söz sahibi olabilmek için başvurdukları yöntemlerdir böyle görevler almak, böyle kraliyet içerisinden görevler almak ve bunlar da soylu olmadan alınabilecek en üst düzey görevlerdir aslına bakılırsa. Bu da zaten Avrupa'da burjuva sınıfını ortaya çıkartıyor. Avrupa'da burjuva sınıfı ortaya çıkınca soylular dışında, yani bu kraliyet adına iş yapan soylu aileler dışında bir de soylu olmayan ama kraliyet adına iş yapan halk sınıfından kişiler ortaya çıkıyor. Bunların başında Rockefeller ailesi de bulunuyor. Bu Rockefeller ailesi ve benzeri bu videoya ilgi gelmesi durumunda diğer aileleri de konu alacak. Buna benzer videolar hazırlayabilirim. Rockefeller'lar bu ailelerle birlikte yükselişe geçiyor. Tabi bunun için de soylu gruplarının bazıları bu ailelere bu kadar destek verilmesini ya da burjuva sınıfının göze batan, sivrilen isimlerini istemedikleri ve çatlak sesler çıktığı yönünde söylemler de var. Ama bu da otoriteye bizzat hizmet ettiği için kral kraliçe tarafından kötü karşılanmıyor. Yani burjuva sınıfı işlerine gelen bir durum oluyor. Soylu sınıfının gitmediği ya da kraliyetin müdahalede bulunmadığı topraklar üzerinden para kazanıyor çünkü krallık. Bunun için de burjuva sınıfı destekleniyor. Rockefeller'lar buradan aldıkları yetkilerle artık böyle bir şekilde ticaret yapmaya başlıyorlar, ediyorlar ama belli bir yere kadar hiçbir şekilde bir soyluyla aynı muameleyi görmüyorlar. Amerika'nın keşfinden sonra İngiltere oraya akın etmek istiyor ama soylu birçok aile oraya gitmekte tereddütler yaşıyor. Çünkü orada da bir rant mücadelesi var soylu sınıf arasında. Güç kaybetmek de istemiyorlar. Tamam, güzel kaynaklar var ama kendileri adına çalışacak kişiler bakıyorlar. Oraya burjuva sınıfını salıyorlar arkadaşlar. Amerika'nın bugünkü Amerika olmasının sebeplerinden bir tanesi burjuva sınıfının orada soylu sınıfıyla çatışmaya girmeden kendilerine yeni bir sınıf oluşturmaya çalışmasıdır. Bence bu sınıfın ismi burjuva değil, soylu burjuva olmalıdır. Çünkü orada enteresan şeyler yaşanacak bir sonraki dönemlerde. Ailenin Rockefeller, Rothschild ve benzeri çok güçlü aileler var. Bu aileler o dönem için çok çok güçlü değildi ama yaptıkları işlerle, keskin zekalarıyla zaten burjuva sınıfı içerisinde sivrilmiş ailelerdi. Bahsedildiği gibi tabii New York'ta bir iniş çıkış dönemleri olacak, ondan da bahsedeceğim ama gönderildikleri dönemde bunlara zaten toprak verilerek gönderiliyor. İlk topraklarını resmi kayıtlarda plantasyondan aldıkları söylenir ama bu topraklar kraliyet döneminde Zaten burjuva sınıfına hibe edilen topraklardır. Burada Rockefeller'ların resmi olarak para verip aldıkları topraklar da yok yani. Orada o toprakları, şimdi kraliyet için toprakları halk kısmına işlettikleri için oradan da kendileri için ödül olarak topraklarını alıyorlar. Bu topraklarda ilerleyen dönemlerde günümüzün en yaygın olan kahve gibi genel tüketim şeyleri satılacaktı. Kahvelerin çok olduğu ve doğru düzgün tüketimi gerçekleşmeyecek dönemlerde kahveyi dünyaya pazarlayarak zaten oradan da bir vurgun yapacaklardı. Soylu olmayan kişiye neden toprak verildi gibi gibi bir ton çatlak sesler çıkıyordu. Ama Rockefeller'lar bunu hak etmişti. Çünkü kraliyet adına çok fazla işçilik yapmışlardı. Orada İngiltere'ye de ciddi anlamda paralar kazandırmış. Oraya ayak sürmeyen soylu sınıfını aslında biraz da değerini düşürtmüşlerdir. Çünkü onlar soylu sınıfının yapması gereken, direkt İngiliz vatandaşı olarak yapması gereken işleri soylu sınıfı olmayan Rockefeller ve Rockefeller gibi aileler orada sorumluluğu üstlenmiş ve orada güçlenip ayrı bir rant oluşturmaya başlamıştır ve kendi masalarını, kendi güç egemenlikleri üzerine planlar yapmaya başlıyorlar. Tabii bu süreç çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani o kadar hızlı bir şekilde ilerliyor ki 2-3 kuşakta çok farklı bir noktaya getiriyorlar olayı. İlk Amerika dönemlerinde ilk başta alan keşifleri yapıyorlar. Vermiş oldukları görevlerden, tarlalardan elde ettikleri şeyler ya da madenlerden elde ettikleri değerli taşları ve ürünleri, tarım ürünlerini doğrudan Avrupa'ya ithal etmek üzerine orada görevleri vardı. Sonrasında bu görevlerden bir şekilde dışarı çıkıyor Rockefeller. Rockefeller ailesi de biraz daha sırıtmaya başlıyor. Şöyle, aile doğuştan beri ticaret olayına bakıyorlar. Bir ürün üreteyim. Yani şu an bir ağaç ekseniz yetişkin boyuta gelmesi 30 yılı alıyor. Onlar da bu düşünceyle daha hızlı para kazanma metodu olarak daha farklı işlere giriyorlar. Onlar orada toprak veriliyor, onlar orada görevler veriliyor ama onlar rantı direkt olarak kendileri almak istiyorlar. Neden bura bir İngiltere olmasın? Neden bura bir büyük krallık olmasın? Şimdi bu aileler bu düşüncede olmasaydı, bu gelişimi yapmasalardı bugün günümüz Amerika belki de Afrika gibi bir ülke olacaktı. Halen daha sömürülmeye devam eden, yerli sınıfının yaygın olduğu bir yer olacaktı. Ama bu aileler o bölgeyi ranta açıp orayı küçük bir İngiltere yapma yolunda başlıyorlar. Kendisi gibi böyle oturup şey yapan ailelerle oranın projelerini hazırlıyorlar. Bundan öncesinde biraz para kazanmaları gerekiyordu. 1783 yılına geldiğimizde Lewis Rockefeller dünyaya geliyor. Şöyle bir olayı vardı. Tam bir iş adamı, tam bir ticaret adamı gibiydi. O dönemlere baktığımızda Lewis Rockefeller ticareti bir noktadan bir noktaya götürmüştür. Peki sıkıntı nerede başlıyor? Bill Rockefeller'ın, yani William Rockefeller'ın diğer bir ismiyle Şeytan Bill'in dünyaya gelmesiyle olaylar biraz karışıyor. Aile de biraz geriye gidiyor. Bundan dolayı William Rockefeller dolandırıcı olarak geçiyor. Ticaretle uğraşıyor, tüccar, uğraştığı sahte kimliğinden tutun birçok şey yapıyor.
Ailenin bir kara lekesi olarak kalıyor. William Rockefeller olayları Rockefeller ailesini geriye götürmesinden sonra ailenin toparlanması kolay olmuyor. Ta ki John Rockefeller, yani günümüzün atası, yani günümüzde Rockefeller'ın atası olarak, hatta kendinden önceki kuşağı arşivlerden silerek soy ağacının başına kendisini koyan bir adamdır John Rockefeller. Aynı zamanda oğlu olan Junior John Rockefeller da onun kadar aileye hizmet etmiş idealist bir isim olarak ortaya çıkıyor. Zaten bu ailenin böyle insan haklarına yardımcı olan aralarından birileri çıktığında, daha böyle açık görüşlü insanlar çıktığında şaibeli ölümlerini görüyoruz. Ama aile için hizmet veren, aile için çalışan, aile için mücadelesine devam eden kişiler soy ağacında yerini alıyorlar. John Rockefeller, Rockefeller'ın gelmiş geçmiş en iyi liderlerinden bir tanesidir. Çünkü ailenin gücünü soylu sınıfa kabul ettirmiş. Aynı zamanda kendisini bir soylu sınıf olarak statü kazandırmış. Amerika'yı ortaklarıyla birlikte inşa etmiş ve günümüz Rockefeller hanedanlığının temelini atmış isimdir. Rockefeller'lar gerçekten çok güçlü bir ailedir. Şimdi sadece Amerika ve Avrupa olarak görmeyin. Rockefeller'ların Osmanlı döneminde bile etkisi vardır. 1915'li yıllarda, 1900'lü yılların başından beri Rockefeller'lar, dedim ya size videonun başında, bunlar ihtiyaçları doğrultuda savaş çıkartabilir. İhtiyaçları olmadığında çıkar sağlayamadıklarında savaş bitirecek güçlere sahip ailelerdir. Şimdi Rockefeller'ların arşivlerine baktığımızda, daha doğrusu Osmanlı arşivlerine baktığımızda Rockefeller'ların buraya uçuk rakamlarda Osmanlı Devleti'ne bağışları, vakıflara bağışları astronomik rakamları buluyor. Bu yardımlarını karşılıksız yapmıyorlar. O dönemlerde 1915'li yıllarda Rockefeller'ların adamı olan Edward Stover arkeolojik kazılar ve tarihi eserler için Osmanlı topraklarına geliyor. Bu tarz ailelerin birincil önceliklerinden biri de tarihi şeylerdir. Mesela o astronomik rakamlar verirler bazı şeyler için. Özel kazı izinleri alıyorlar. Bunlar arkeolojik buluntular yapıyorlar. Bugün Avrupa'da Osmanlı ile alakalı ya da Türk tarihi ile alakalı birçok şeyin Avrupa müzelerinde olmasının sebeplerinden biri de bu ailelerin o dönemin şartlarında diğer ülkelerin fakirliğinden de faydalanarak elde etmiş oldukları tarihi eserler diyebiliriz. Çünkü dönemin Osmanlısı'nda para yokken ciddi rakamlarda verilen o paralar gerçekten reddedilemeyecek rakamlardı. Yani işlerine gelmediği durumda ülkenin konjonktürünü değiştirebilecek yapıdalardı. Azınlık grupları etkisi altına alarak mevcut hükümetleri sözleri geçebiliyordu. Bu parasal gücünü kullanarak yapıyordu bunun genel tamamını. Ya ülkenin kendisine para veriyordu, parayı kabul etmezlerse ülkeler, bağışları kabul edilmezse bu bağışları kabul etmedikleri için azınlık gruba para vererek onları siyasi olarak yaptıracakları şeye yönlendiriyorlar. O dönemki yapılan bu Rockefeller bağışı baktığımızda her bağış sonrası gerçekleşen farklı eylemler olduğunu göreceksiniz. John Rockefeller neler yaptı Rockefeller hanedanlığı için? Öncelikle bilim üzerine inanılmaz bütçeler ayırdı. Çünkü artık kendisini soylu sınıfı ya da bu rekabetler içerisinde bulan bir aile olmaktan çıkıp dünyayı yöneten misyona sahip, değişik bağlantıları olan farklı bir seviyeye taşıdı aileyi. Bunun için insanların algısını iyi yönetmesi gerekiyordu. Kapitalizmi daha sistematik hale getirmesi gerekiyordu. Öyle bir sistem kurması gerekiyordu ki insanlar bunu kendileri isteyerek yapmak durumunda kalsın. Kendileri bir şey için kimseyi zorlamak değil de sistemi insanların geleceği şekilde dizayn etmeye karar veriyorlar. Bunun için tarihteki ilk iletişim okulları, ilk iletişim bilimcilere birkaç aileyle birlikte finansal destek veriyorlar. O zaman için milyon dolar olan bu rakamlar günümüz milyar dolarlarına denktir. Chicago Okulu ve benzeri okullara iletişim bilimleri anlamında yardım yapıyor. Bunun için insan algısı üzerine çalışma yapmaları için fırsat tanıyor. Biz şeyi çok hızlı geçtik ama bu insanlar tüm kitaplarda yazan şey şu: Rockefeller'lar petrolden zengin olmuştur. Hayır, sadece petrolden zengin olmamıştır ama geçimlerinin, yani o dönem için şöyle düşünün. Şu an günümüzde petroller eğer az satarsa koyacak varil şu an günümüzde bulunamıyor. Yani petrol tabii ki de dünya rezervleri azalıyor ama petrol 2 gün satılmazsa variller taşıyor. O dönem için şöyle düşünün. Petrolün daha az bulunduğunu ve bu insanların neredeyse petrolün keşfedeni olduğunu düşünün. Bunu sudan bile ucuz olan bu ürünü satmaları gerekiyor. Bunun için teknolojik yatırımlarda da bulunuyorlar. Bunun için belki de günümüzdeki otomobil teknolojisinin benzin yani petrol gibi akaryakıtlar üzerinden gitmesinin sebebi de buna bağlı olabilir. Aile bu noktaya geldiğinde petrolde tekel olduktan sonra finans alanında dünya üzerinde sadece Avrupa, Amerika değil, dünya üzerinde etkin rol oynamaya başladıktan sonra artık zengin ailelerle bile değil, yani kendi içlerinde iç evliliklere yöneliyor. İç evlilikler dışında evlilik yapan kişilerde de değişik sonuçlar doğurabiliyor. Yani evdeki istemedikleri birileriyle evlenildiğinde olay trajik bitebiliyor. Yani sonuçta koca bir aile düşünün. Hepsi aynı kafa yapısına sahip değil. Ama bu aile aile içinde bile acımasızdır. Yani aralarından biri ya herkese yardım, Afrika ülkelerine yardım etsin, şöyle parası, kendi parasını kullansın, bunu yapsın falan, böyle bir şey kesinlikle istemiyorlar. Ailenin bilinen finansal birçok olayı gizli. Vergi rekortmenleri listesine Rockefeller gibi aileler girse emin olun o vergi rekortmenleri listesinde bu aileler dışında aileleri belki de ilk 100 listesinden sonra görebiliriz. Günümüz birincilerinden bahsediyorum. Aile ile alakalı ilk deşifreleri yapan gazeteciler ya söylemlerini değiştirmişlerdir ya da trajik bir şekilde ölüm haberleri alınmıştır. Rockefeller ailesi almış oldukları danışmanlık desteklerinden sonra muhtemelen aileye bu konunun peşine düşmemeleri söylenmiştir. Çünkü o dönem için bile ütopik iddialardı ama bu kişilerin şaibeli kaybolmaları insanların şunu düşünmeye teşvik edebilirdi. Acaba söylediklerinde doğruluk payı var mı? O dönemlerde radyo üzerinden beyne frekans gönderildiği ve bunun üzerinden insanlara deneyler yapıldığı söylenilmekte. Bu tarz iddialar günümüzde bile ütopik kalırken o dönem için insanların inanacağı şeyler değil. Rockefeller'lar bunları artık komplo teorisi olarak kalması için bunların peşine düşmeyi bırakıyorlar. Hatta belli dönemden sonra bu yapacakları şeyi önceden kendileri komplo teorisi olarak öne atıyorlar. Gelen tepkiye göre de artık hani inanmayan birçok insan çıktıktan sonra da bunu faaliyete geçirir duruma geliyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda da aynı zamanda savaş üzerinden, savaşta çarpışmış askerler üzerinden de psikolojik acımasız deneylerde de faaliyet gösterdiği bilinmekte. Amerika'nın yapmış olduğu uzay çalışmalarının içerisinde bile Rockefeller'lar yer almakta. Bu ailenin sağlamış olduğu finansal desteklerle uzay çalışmaları faaliyetleri tam gaz devam etmiştir o dönemin Amerika'sı. Bu ailenin şu anki amacı ne diyorsanız, aile mevcut servetini ve zenginleri fakirlerle birlikte rahat bir şekilde yaşayacağı düzeni ortaya çıkarmak istiyor. Bunun için de kapitalist sistemi daha sistematik hale getirmeye çalışıyor. İnsanların zihnini daha rahat yönetmek istiyor ve insanlar üzerinde çalışmalar yapmayı sürdürüyor. Ailedeki kişiler o kadar donanımlı ki böyle şey düşünmeyin, birçok dili bilen insanlar. Bunların arasında Bazı kişilerin söylediğine göre Türkçe ve Osmanlıca konuşmayı bilen aile üyelerinin olduğu da söylenilmekte. Bunlar Osmanlı'ya geldiği dönemlerde aile bireylerinden bazılarının Türkçeyi ana dil gibi konuştuğu söylenilmekte. Algıyı yönetmek konusunda yapmış oldukları bilimsel yatırımlar sayesinde bunu çok iyi yapmakta. Bir ürünleri var ve bu ürünü sattırmak için algınızı ona göre yönetiyorlar. 1950'li yıllardan beri bu çalışmalar hız kazanıyor. Sizin algınızı ya da insanların algısını yöneterek arz talebi yaratıyorlar. Ve popüler olacak şeye karar veriyorlar ve bu popülerliği devam ettiriyorlar ya da bazı şeylerin popülaritesini düşürüyorlar. Şu an odaklandıkları şey ise Amerika'da yapmış oldukları faaliyetlerle birlikte yeni bir element bulmak. Bu elementi neden yeni bir element bulmak? Şu anki dünya enerji kaynaklarıyla elde ettikleri enerji güçleri, doğal enerjiler ya da nükleer enerji, bunun içine her şeyi dahil edin, uzay çalışmalarında yeterli kalmamakta. Bunlar şu an için dünyanın olası bir kıyamet senaryosunda ya da dünya yaşam olası bir dünyada yaşanacak sıkıntıda farklı gezegenlerde gidip yaşayabilecek teknolojiye ulaşmak için her gün milyonlarca dolar para harcıyorlar bu araştırmalar için. Bu aile şu anda yeni bir uzay çalışmalarında daha uzun mesafeler kat edebilmek için yeni kaynak arayışındalar. Yani nasıl zamanında Amerika'yı keşfetmek için neler yaptılarsa şimdi yeni Amerikaları olan uzayı keşfetmek için ellerinden gelen maddi gücü kullanıyorlar. Bu maddi gücü kazanmalarının sebeplerinden bir tanesi de bu yeni Amerika'yı keşfedecek, yani uzay çalışmaları. Uzay çalışmalarını yapabilmek için de bu servete ihtiyaçları var. Uzay madenciliğine başlamak istiyorlar. Sizce uzay madenciliğine başlayabilirler mi? Uzay madenciliğine başlamaları mantıklı olur mu? Bunu yorum olarak belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videolar için kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.